Herkese merhabalar arkadaşlar ve bugün gördüğünüz gibi PK XD'nin çıkmıyor. Ah, yeni güncellemesini yaptık. Wow! Şunlara bakın. Evet, geldi bu yeni güncelleme. Baksanıza bu karakterlerine bak. Bu ortadaki karakteri ben biliyorum gibi. Rumi ne bir şey böyle. Ama saçı pembe olmalı. Bunu da tanımıyorum. Bu da erkekler için. Baksanıza bu hayvana. Burada tavşanlar var. Arkadaşlar bu uçuyor mu? Orada kanatı var. Uçan. Wow, çok güzel. Bir de wow. Bu hayvanlarına bakın. Bu karakterlerine bakın. Wow, altın renkli PK XD. Oyuna basıyorum. Bir de beyaz çizgileri gördünüz mü? Burada. Kamera çektiği gibi. Güzel. Bir de dediler ki PK XD'de bu yeni güncellemede yağmur yağabilir. Wow, bu çok güzel. Özgüç TV kanalını biliyor musunuz? Ben biliyorum Özgüç TV. Orada dediler ki Özgüç TV'nin evini gördünüz mü? Ve Özgüç TV'nin evini koydular oyunda. Özgüç TV'nin oyunu var, 100 katlı ev. Belki ona benzetip yaptılar dedi Özgüç TV. Bu ne? İlk önce ona baktım. Koş koş koş. Wow, wow, wow. Aa, bu ne? Alalım. Aa, nereye götürdüğünü. Yeni şarkına bakın. Wow, güzel. Okuyalım ne yazıyor. Siz pizzayı mı arıyorsunuz? Şimdi o ne? Türkçesini bilmiyorum. Aa, bir şey mi çıkacak? O, pizza orada, pizza. Pizza nereye geldi? Olsun, yeni bir şey belki. Aa, burada ambulans kirayabilirsin. Güzel. Ona binebiliyoruz. Evet, binebiliyorum. Çünkü benim arabam var. Uçan arabam. Güzel. Arkadaşlar ben dün sizlere sordum. Hangi videoyu istiyorsunuz? Bu yeni güncelleme Bakıyoruz diye video ama yani çıkarsa, ama çıktı gördüğünüz gibi. Ya da komik şeyler ya da hiç istemiyorsunuz. Birisi dedi ki çok komik şeyler yani istiyorum, lütfen yap. Ama daha çok yeni güncelleme dedi. Ve yeni güncelleme çıktı. Ben kendim de istedim. Onlar da istedi. Sonra inşallah böyle komik video çekeriz. Ama 7 like olmadı. Ve yorumlara PK XD adınızı ve kodunuzu yazın. Ben de maksimum 5 kişiye hediyeler vereceğim. Bir de arkadaşlar iki takipçim bu Blackpink dansı nereden aldın soruyorlar. Şimdi göstereceğim 50 elmasa. Bakın. Burada nerede benim? Burada satılıyor. Ben aldığım için göstermiyor. Evet, kulüpten 50 elmas verdiler ve 100 bin. Evet, bu çok güzel oldu. Aa, bu kıyafeti mi kirayabiliriz? Wow, güzel arkadaşlar. Bir gezelim. Wow, bu orada orman mı var? Bu köpeğe mi? Bakın. Aa, aa. Ormana gidelim. Wow. Ormanları çok seviyorum. Çünkü kaplanları seviyorum. Kaplanlar da ormanda yaşar. Aa, bakın arkadaşlar, buradaymış. Alalım. Bir kutu. Ne çıkacak? Kaç çıktı be, göremedim. Ay ne çıktı ya. Ama para çıktı. Güzel. Bakın. O. Ya. O zaman gidelim oraya. Evlere bakacağım. Çok güzel evler var. Aa, bu burada ne var? Aa, onu yaptık. O diğer güncellemeydi. Aa, what? Tamam. Nerede? Bu onlara girebiliyor muyuz? Keşke girebiliyoruz. Ay yok, giremiyoruz. Bunu alayım. Açayım. O altınlı kaydırak ya da gümüşlü ama güzel. Nasıl oturacağım ben oraya? Oo. Wow, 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 wow. Çok güzel bir ev. Evet, orada sadece diğerlerin evleri var. Evler.
Wow, ama gerçek para. <gasps> Bu ne kadar güzel. Özgüç TV'yi biliyor musunuz? Orada 5 şey mi var? 5 katlı ev. Onun evine benziyor dediler. Böyle. Ay. Ve şey, o Özgüç TV'nin oyunu var. 100 katlı ev. Ve oraya belki o evi benzettiler. Onun videosunu izledim. Böyle dedi. Bilmiyorum, güzel. Şimdi ay. Bakın bu köpeğe be. Bakın bu bir poşet aldığımızda nerede? Ay o orada değil de. Nerede? Bunlar gerçek parası. Aa, bu 140 elmasa. Alalım mı? Alalım. Sizler için tabii. Wow, botlara bak. <gasps> Hemen giyek, wow. Ne kadar da güzelmiş. Bu ama şey böyle güzel. Güzel güzel. Bu da gerçek para. Onlar da böyle olabilir. Bu kedi mavi, çok beğendim onu. Bir de arkadaşlar ne çıktı biliyor musunuz? <laughs> Arkadaşlar 150 elmasa. Canım, canım, cadı, canım. Sulu kaplan var. Aa, ben kaplanlara çok bayılıyorum. Burada Kin tilki var. Kin Fox. 60 elmasa değerli diyorlar. Değerliyse o kadar da satılmaz lazım. Bu da 50 elmasa. Onları şimdi almayacağım. Biraz biriktireceğim. Sonra da alırız. Böyle güzel. Şimdi wow. Ben beğendim. Siz beğendiniz mi? Aa, bu 3 günden sonra gidecekler. Ben aldım. Hepsini değil de aldım. Aa, danslar mı çıktı? Böyle dans mı çıktı? Mumya dansı. Bu da 4000'e alalım. 5 elması alalım. Ben ne zaman görmedim? Bunu da alalım 4000'e. Sonra alırız belki. Aa, bunlara bak. Bu hayvan ne benzetti bana var ya. Admin'in hayvanı var ya. Onun hayvanı ama kız hayvanına benziyor. Güzel. Ama o da gerçek para. Ama hayvan değil de başka. Bu da gerçek para ama güzel mi ateşlikler? Bak be.
Wow, buna bak. O, 175 elmasa ama şimdi de almayacağım. Zaten aldık. Blackpink karakteri, bunu alabiliyoruz. Ben aldım bile ama bu da güzel. Bu gerçek para satılmamalı mıdır? Ama güzel, ben alacağım. Bunlar da çıktı. Wow. <gasps> Bu ne? 10.000. Aa, bu da güzel isteyenlere. Wow, bu şeyi beğendim. Bunu ve bunu. Erkekler için de var. Ay. Yani arkadaşlar, bu çok güzel. Siz de bakarsınız oraya. Birazcık da gelelim. Bunları denemek istedim. Bu ve bu. Bu karaktere çok yakışıyor. Dur. Bir bunu da olmasın. Daha iyi gözüksün. Wow, bunu mu? Bunu mu? Bunu mu? Bilmiyorum. Bunu kalsın, bunu kalsın ama çok sevmedim onu be. Başkaları giysek. Yani. Ama güzel. Çok teşekkür ederim. Güzel. Evet. En sevdiğim <laughs> şey giyeyim onları. Bunu mu giyeceğim? Bunu mu giyeceğim? Tamam, bunu giyeyim. Burada bu çok güzel oldu. Burada ay. Wow, küpe çok güzeller. <gasps> Botlar çok güzel. Ama bu şeyler için tam yapalım. Saçı pembe renkte. YouTube'da gördüğüm kızı. Bu. Bu gibi sayılır. Alalım. Evet arkadaşlar, ben artık kimseye gitmeden yürüyebiliyorum PK XD'de. Evet, çok güzel. Yani çok iyi. Wow. Şu an 3 tane en pahalı, bir de dönebilirim. En pahalı bence aldığım kıyafetler var. Birincisi bu. İkincisi Blackpink ve yani göstermiştim şimdi. Bye bye arkadaşlar. Çok güzel. Wow. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.